Attık mı? Mage'in var mı senin? He tamam, dur keselim onu abi. Onu da kestik. Sen de ton at. At ton. Ah böyle işte ton atacaksınız. Bir, bir kile iki kill. dokuz set takınca falan diye konuşuyoruz. Ne yapayım, iki tane hatun çağırayım şurada masaj mı yapsın bana? Ne istiyorsun anlamadım ki Deniz ya. Adam sağlam çıktı baba. Damage yemiyor. Oğlum geniye mi kapattın lan Price'ın? Niye heal atmıyor sana geniye? Dönse vursa öleceğim ha. Parazitliyim. Dın dın dın. Tı dın dın dın. Dın dın dın. Tı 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 dın dın dın. Abartma. Çektim seni.
Lan vur şunu. Senin sesin aydan geliyor gibi geliyor bu arada.
Hemen ayı yaklaştırıyorum. Yaklaştı mı kanka ayı şu an?
Ha, şu anda oldu.
<laughs> Koş kanka sonra.
<laughs>
Koş kürünü alacağım ben kanka.
Kanki şey...
Tor attım kanka. Aldım kürünü kanka şimdi subside'dan. Tor attı kanka.
Lan oğlum şeye vurduk ya.
Aldım ikinci kürünü kanka. Warrior süperli kanka. Malisli kanka. Aldım tekrar kürünü subside'dan. En soldaki okçuya yaklaş. En sol çıktı D B'li kanka. Aldım tekrar kürünü bir daha. Gel şu kafamdaki Pres'te iki tane vursana. S T R Press herhalde arkadaki. Bilelim var D B'li kanka. Dön tek atsana şuna D B'li. Aldım kürünü. Tekini aldım ben senin. En sağdaki D B'li.
Sana gelecekler şimdi.
Malisli. Bir şey olmaz. Vur sen onu. Ben de kürümü aldım. S C'lere döndüm.
Skillim yok ki.
Ah be.
Lan! C P yoktu ki. C P olsa buna bir şeyler yapardık da. Ben ton atayım en güzeli ya.
Gel gel kanka.
Oho, mister Jackson. Kademe bir abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. Toplamda ikinci ayı. Şu mikrofonu ağzıma yaklaştırayım biraz da biraz da böyle şekilli şüküllü çıksın sesimiz. Nefesimi falan bile duyabiliyorsunuz arkadaşlar böyle.
Kanka önüne bak. Bir sap attım asası görmüyorum. Halen önüne baksana.
Baktım.
Dikkat et kanka. Asas görmüyorum ben. Asas var büyük ihtimalle. D M gelmiyor. Aldım bir kürünü senin. Arkanda bir tane asas süperli kanka.
Yanında.
Vur onu alacağım kürünü senin. Vur vur. Aldım kürünü senin kanka. Aldım bir tek onu. Dikkat et. Dayan dayan dayan. Dön. Arkadaki asas. Şimdi kanka patla. Kürden sonra torment kanka.
Mali-
Aldım senin kürünü. Magi'ye koş. Yaklaş. Magi'ye at tekini. Malisli Magi. Öteki pres hazır. Koş. D B'li kanka. Tor attım kafasına. F iki vurma. Aldım senin kürünü. Şimdi. Aldım kürünü kanka. Asas var içinde küçülmüş. Bobby Spectra. Dön vur şuna. Yürü. Pres'e vur kanka. Dön dön dön. Pres gitti. Tamam devam et pres.
Yanlış asası kestim herhalde ya. <laughs>
Sıkıntı yok kanka.
Ne yaptık şimdi? beş vs iki mi yaptık?
Bilmiyorum kanka. Gel Vol'da girelim. Vol'da iyi P K dönüyor ya. Şu event var ya mükemmel oldu ya.
Ya ben ara ara nargile içiyorum da ondan böyle oluyor ya. <laughs> Sen diyorsun ya önünü gör, önüne bak. <laughs> Orada nargile içiyordum.
Kanka kalabalık var herhalde. Aynen.
Abo bu ne?
Yürü yürü. Şimdi en arkadan başlaman lazım kanka kıtlamaya.
Jack.
Atamadım kanka. Elim attı şimdi oraya kanka bir top. Aldım bir kere ama öleceksin kanka.
Öldüm ki.
Bekle bekle bakayım gelebilecek mi sana? Şöyle bir kaçayım bir tur.
Yok abi Ice dedim bile.
Sen <laughs> öldün.
Ölmeyi de Allah'ın izniyle de sonra atamam ama.
Ölmedi.
Ah be.
Ben hala tohumda bile kilitliyim ya. Ben kit yedim de o yüzden ölmüşüm. yetmiş beş falan da atamadım yani.
Daha güzel olabilirdi ama çok abi hepsinin artık partiyle geziyor. Böyle üç beş kişi takılmaz. üç beş kişi takılsa böyle yırtar geçersin de.
Aynen öyle. Ya bir de dayanmıyor ki abi. yedi kişi birden bir vurdu mu tek yiyorsun yani.
Bir tane match kankam gelse.
Bu aya ilk basan, aya basan adam var ya, Neil Armstrong. Aynı onun gibi geliyordu <laughs> sizin olunca.
Kanka ayak, ayak basan adam bendim ya.
Kuruyanlı muruyanlı geziyorlar baksana.
Kanka yaklaşamayız ki oraya. Be, üstümüze gelirler mi acaba? Bak. Çık hemen sağına, çık sağına.
Şu gel sağdan gidiyor.
Bak sağına bak, sağına Jojo var. Jojo, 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 Jojo. Yaklaş. Bekliyorum seni kanka Jojo'na. Attı kanka. Şuradan sonra Malisi geldi kanka. Çok güzel kür. Aldım seni kürünü.
Lan bu ne? Niye bastım? Amına koyayım.
Aldım seni kürünü.
Kırık.
Aldım onun kürünü. Ah be.
Kür kalk kaldıramadım ki.
Neyse gel. Kuryanı da olmaz ki ya.
Ya alta bastım yanlışlıkla. Takılı kaldı bir de amına kodumun şeyi. Önümü göremedim. <laughs> John John'u yoksa kesiyorduk yani.
Malisi attım yoksa kürü attı. Kürünün üstüne malisi attım ona da.
Alt taba da basmadım. Sadece tava bastım.
Neyse. Kaça kadar takılacak kanka, ona göre yayın açacağım ben de. Bir S C falan atacaksan atmayayım.
Şey, ona kadar on bire kadar takılırım ben ya.
İyi tamam şöyle yaparız. Kanka kalabalıklar. Küçül kanka. Bir yılan yapalım kanka. Gel hemen. Can Can hazır mısın? C P var mı?
C P beş dört üç
Kuryan kıracak. Bak bak Kuryan'ı tek geçeceğim kanka. Kuryan'a koşsana. Düz Kuryan'a vur. Kuryan düz zebeli kanka. Pistonu. Malisi kanka. Çık alttan. Tamam çık alttan kıracak şimdi seni.
yetmiş beş attım.
Çık alttan. Aldım seni kürünü.
Öldü adam.
Dön içinde kasas zebeli. İvan. Mage yürü. Vur İvan'a. İvan'a vur. Mage'ye koş. Mage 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 mage. Tek at Mage Malisi kanka. John John hazır. Yürü John John'a. Dön arkadakini tek at. Dön arkadakini tek at. Zespark. Arkada Zespark. Ya Allah ben vuramadım ya.
Abi küçülme topu basmaya da korkuyoruz ki anasını satayım. dört yüz k olmuş, ağzına sıçayım ya.
<laughs> Kanki ben yüz yirmi K'dan, yüz otuz K'dan, yüz elli K'dan bin tane falan almıştım.
Versene o fiyattan bana.
Ee, üç yüz seksen tane kalmış kanki. <laughs> üç, üç gün oldu alalı. Bitmiş ki.
Kız kanka abi. Ben ağaçların içinde oynarım kanka. Yeşillik bizi korusun. Sollum bak, gördün mü? Önüm var. Hemen çıkacağım, sağ torment atacak kanka önce. Bir tor attım ileriye doğru. Sadece tor attım kanka. Al kürünü, al kürünü, on kan bende senin. Aldım bir onunu. Bir sap attım ortaya. Çık geri bana çok gittin. Marlen çok hayatta.
Lan kit yedim ya.
Hayatta hayatta gelemem. Bekle oraya bakayım. Bekle bakayım. Bekle, geleceğim ben oraya birazdan sana. Beni bir unutsunlar.
Ya, ya üzerimde bekliyorlar ki gelemezsin.
Ee, ee, halledeceğim halledeceğim. Bekle sen. Bekle.
Ya bizimkiler geldi.
Tamam, evet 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 istiyorum ben şimdi bir de tor atacağım oraya. Hadi bakalım. Turan ordusu sık bakayım. Kaldırdım seni hemen kanka. En soldaki verire koş. Bas bana koş. Bekle içim okçular. Çok, kanka bir parti okçu var. Çıksana geri. Geri çık geri çık gel. Onlar arkası sıkıntı yok.
Kit yedim, çıkamıyorum.